Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yayın Denizi'nin TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Bu videoda arkadaşlar ikizkenar üçgen, eşkenar üçgenin birinci testi, ikinci testini sizler için çözeceğim. Tabi test 13 ve test 14 olarak geçiyor. Hemen başlayalım. Şöyle yakınlaştırmamı da yaptım. Bana demiş ki ABC bir üçgen, ABC 40 derece, AB, AC bir de DC birbirine eşit. Benden istenen x açısı kaç derecedir? Şimdi AB ile AC birbirine eşit olduğu için şuradaki açımız 40 derece ise demek ki şuradaki açımız da 40 derecedir. ADC üçgende tepe açısı 40 derece ise demek ki şurası 70'e şurası da 70 derecedir. Peki şurada arkadaşlar iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacağından dolayı benim birinci sorumun cevabı 30 derece olarak bulunur. C şıkkı cevabımız oldu. Geldik ikinci sorumuza. Şöyle tekrardan şöyle bakalım. Demiş ki A köşesinde kesişen düz iki caddenin arasındaki açı 90 derece. Tamam. B otomobil A köşesine uzaklığı 150 metre. C'ye uzaklığı 100 kilometre. B noktasındaki otomobilin hızı 25 kilometre bölü saat. Yani buraya arkadaşlar 25T desem, evet. C noktasındaki 30 kilometre. Burası da o zaman 30 tane T diyebilirim. Peki hareketlerden kaç saat sonra otomobillerin bulunduğu noktayla A noktasıyla bir ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgen olması için arkadaşlar demek ki şurası ile şurası birbirine eşit olur. O zaman şuradaki arkadaşlar uzunluğumuz 150 artı 25T eşittir 100 artı buradan da ne diyeceğiz? 100 artı 30T diyeceğiz. Hocam 25T'yi bu tarafa attım, 5T oldu. 100'ü diğer tarafa attım, 50 oldu. Her tarafı da 5'e böldüğüm zaman benim T, yani arkadaşlar benden ne istemişti? Kaç saat sonra? Tabii ki de 10 saat sonra cevabımız 10 olur. Yani cevap D şıkkı çıktı. Geldik 3. sorumuza. Şöyle bakalım. Burada da arkadaşlarım şöyle demiş. Burası dikkat ettiyseniz burası x'e, şurada ikizkenar üçgenden dolayı burası da x. Burası 2 iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani 2x. Aynı şekilde burası da 2x oldu. Peki şu üçgende üçgen iç açılarını toplayalım. 2x 2x daha 4x artı 56 eşittir 180. Arkadaşlar şunu çıkardığımız zaman 4 tane x eşittir 100 120 kaç yaptı? 124 mi yaptı? Evet. X eşittir 31 derece olarak bulunur. Cevabımız bu soru için A şıkkı çıkmış oldu. Tamam canlar.
Geldik diğer sorumuza. Burada da ABC bir üçgen, AD DF'ye eşittir. Ondan sonra benden istenilen neymiş? X açısı kaç derecedir? Şunu biliyorum. Bir üçgende iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. Yani 35, 65 daha ne yapar? Arkadaşlar 100 yapar. O zaman şurası 100 derecedir. Peki şuradaki açımıza baktığımız zaman üçgen iç açılar toplamından 180 olması için buraya da 40 dereceye, burası da 40 derece oldu. Bu ters açıdan burası da zaten 40 derece arkadaşlar. 35, 40 daha benim aradığım cevap 75 derece olacak. Yani x eşittir 2 iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit, cevabımız 75 geldi. Beşinci sorumuza baktığımız zaman AB ile AC birbirine eşit. Yani şurası ile şurası. Hocam AB ile AC birbirine eşit olacağından dolayı şöyle gösterelim onu. Şunu şöyle, şunu da şöyle gösterdik. Tepe açısı 40 derece ise demek ki şurası 70'e, şurası da 70 diyeceğiz. Peki şu D, FC üçgeninde üçgen iç açılar topladığımız zaman arkadaşlar 180 olması için o zaman x artı 70 90 olması gerekiyor. X 20 derece olarak bulunur. C şıkkı oldu. Geldik bu sorumuza. Burada arkadaşlar şöyle demiş bize. ABC bir üçgen, BD ile DC birbirine eşit. Ondan sonra benden istenen x açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlarım şu açımız 66 derece ya. Şu açımı bulabilirim. Burası kaç derecedir? 33. Neden? 33 ile 33'ün toplamı 66 olması gerekiyor. Biz buna ne demiştik arkadaşlar? Yani iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı demiştik. Peki bakın burada tatlı bir tane ikizkenar geldi. Hocam bakın size şöyle küçük bir hatırlatma yapayım. Bir üçgende şöyle inmiş eşit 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 varsa biz buna ne diyorduk? Muhteşem üçlü. O zaman burası 90 derecedir. Demek ki A açımız 90. 90, 33 demek ki 180 olması için buraya 57 derece kalır. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Geldik 7. sorumuza. Düzlemde bir ABC üçgeninde şöyle arkadaşlarım şöyle ABC üçgeninde şuraya A, şuraya B, şuraya da C dedim. Güzel. Bana diyor ki AC ile BC birbirine eşit. AC ile BC birbirine eşit. Ve ACB açısı 40 derece verilmiş. Tamam. Demiş ki A köşesinden çizilen açıortay BC'yi D noktasında kesiyor. Bir ABC üçgeninde AC ile BC eşit. ACB tamam. Şuradan arkadaşlar şöyle bir açıortay gelmiş şöyle. Ve bunu nerede kesiyor? Şurası arkadaşlar açıortayı BC D noktasında kesiyor. Güzel. Devam edelim.
Kestiğine göre ADC açısı kaç derecedir? ADC. Şimdi canlar bakın şurası 40 dereceydi ya. Şurası zaten 70'e, şurası 70 değil mi? O zaman buraya 35'e 35 derece kalır. Benden istenilen açımız ADC. ADC yani şuradaki alfa açımız. 40, 35 daha 75 artı alfa 180. Alfa 105 derece olarak bulunur. Cevabımız bu soru için B şıkkı çıkmış oldu. Şurayla şuranın eşit olduğuna dikkat ediniz arkadaşlar. Şurasıyla şurası eşit. 40'a 70'e 70. Geldik 8. sorumuza. ABC bir üçgen. Tamam. X kaç derece? Şimdi bakın şuradaki açılarımıza ben alfa alfa demek istiyorum. Alfa, şurası da alfa. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit olacağından dolayı şuradaki açımız alfa artı 55. Şurada da tatlı bir ikizkenar olduğu için burası da alfa artı 55 oldu. Şimdi bakın iki iç açı yani x artı alfa açısı alfa artı 110'a eşittir. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. Demek ki şuradan alfalar birbirini götürür. X eşittir 110 derece olarak bulunur. Benim bu sorumun cevabı da B şıkkı yani arkadaşlar 110 olarak bulunur. Geldik 9. sorumuza. ABE ve DBC bir üçgen. İkizkenar vermiş. Bir de AB ile AE. Güzel. Demek ki şurasıyla şurası birbirine eşit. Ve arkadaşlar benden x açısı isteniyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burada bir ikizkenar daha var. Ben şuradaki açıma alfa demek istiyorum. O zaman şuradaki minik açımız da alfa olur. Şuradaki ikizkenardan dolayı. AB ile AE eşittir. Tepe açısı arkadaşlar A olduğu için burası da alfa artı 50 oldu. Peki iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Şuradan alfalar gitsin. X eşittir 50 derece olarak bulunur. Benim bu sorumun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu. Geldik kaçıncı sorumuza? 10. sorumuza. Arkadaşlarım burada x kaç derecedir diyor. Tamam. Şurasıyla şurası paralel. BA'ya biz arkadaşlar şöyle ne diyelim? A demek istiyorum AB'ye. Şurası A. Ondan sonra şuraya da B diyorum. CD'ye de B diyorum. Bana BC'yi de arkadaşlarım şuradan şuraya kadar olan kısmı da zaten A artı BC mi? Evet. A artı B burası. Doğru mu? Şimdi burada bir paralellik var ya. Paralellik olduğu için ben şuradan şöyle tatlı bir tane paralellik çektim. Bakın şöyle. Amaç ne? Burası A ise burası da A olur. Çünkü paralel kenar olur arkadaşlar. Burası A artı B ise demek ki burası da A artı B oldu. Bakın dikkat ettiyseniz şurada arkadaşlar bir ikizkenar geldi. Şimdi burası 25 ise Z kuralından burası da 25.
Şimdi burada bir ikizkenar geldi dedik. Burası da 25 derece. 25, 25 daha etti 50. Şuraya kaç derece kaldı? 130 derece. Şurası ile şurası da birbirine paralel olduğu için x eşittir 130 derece olarak bulunur. Benim bu sorumun cevabı arkadaşlarım D şıkkı gelmiş oldu. Geldik 11. sorumuza. 11. sorumuzda da arkadaşlar bir çizim sorusu yine. Demiş ki düzlemde bir ABC üçgeni iç bölgesinde alınan bir D noktası için. Hemen üçgenimizi çizelim. Ne demek istediğini söyleyelim. Bakalım şuraya A, B, C. Demiş ki bunun içerisinde arkadaşlar bir tane D noktası, içinde D noktası alınmış. AD, BD ve de DC birbirine eşittir. Çok güzel. Şurası D noktası. Güzel. Sonra demiş ki DBC açısı, DBC açısı. DBC yani şuradaki açımız da bize 20 verilmiş. Şunlar hepsi eşit verilmiş. Güzel. Benden istenilen hangi açı? BAC açısı. Yani arkadaşlar şuradaki açımız benden isteniyor. Şurası tamam. Şimdi hocam bakın dikkat ettiyseniz şuradaki açımız 20 derecedir. Ben buraya x, buraya x desem, şuraya da y, şuraya da y desem. Üçgen iç açılar toplamından 2x artı 2y artı 40 eşittir 180. 2x artı 2y eşittir 140'tan x artı y 70 derece gelir. Şimdi gelelim sorumuza. Sorumuza ne demişti bize? BAC. Zaten bakın x artı y, yani cevabımız 70 olarak bulunur. C şıkkı benim cevabım oldu. Geldik 12. sorumuza. ABC bir üçgen, sonra EAC, ABC tamam güzel. Benden istenilen x nedir diyor. Tamam güzel. Şimdi canlar ben buraya alfa dersem şurası da alfa olur. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit alfa artı x. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Bu da bu şekilde. Hocam AD ile AE de birbirine eşit olduğu için A artı alfa artı 25 ile eşittir diyeceğim. Alfa artı x'e. Şuradan alfalar gitsin. X eşittir 25 derece olarak bulunur. Benim bu sorumun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu. Geldik test 2, ikinci testimiz arkadaşlar. Yani test 14 olarak geçiyor. Evet, şuraya ben alfa alfa desem iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. Yani burası arkadaşlarım alfa artı x. 45 artı alfa buraya 45 artı alfa yapar. O zaman şuraya alfa artı 5 derece kalması gerekir ki burada ne gelmesi lazım arkadaşlar? Alfa artı 45 olması lazım. O zaman bitti. Şurada da bir ikizkenar var. Alfa artı x ile alfa artı 5 derece eşit. X eşittir 5 derece olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı basit olarak geldi. Geldik ikinci sorumuza.
Şimdi soruya ilk baktığım zaman ben AB ile AC'nin eşit olduğunu gördüm. Neden? Eşite eşit, eşite eşit. Demek ki AB eşittir AC'dir. O zaman buradaki açımız x ise burası da x'tir. Şuradaki açımız 100 derece ise şurası 80'dir. Burası 50'ye, burası da 50 derecedir. Değil mi arkadaşlarım? Bitti. 50 artı 2x eşittir 180. 2x eşittir 130. X eşittir 65 derece olarak bulunur. Benim ikinci sorumun cevabı 65 olarak bulundu. Ve geldik arkadaşlarım üçüncü sorumuza. ABC ikizkenar dik üçgeni B noktası etrafında her iki yönde dönebilmektedir. ABC üçgeni saat yönünde 30 derece. Yani şurası 30 derece. Ondan sonra K noktası saat yönünde 20 derece. Yani şurası da 20 derece dönüyormuş. Ve böyle ikizkenar üçgen olduğu için şurasıyla şurası birbirine eşit. Çünkü arkadaşlar şurasıyla şurası eşit ya. İkizkenar dik üçgen olduğu için. Bitti. 90. Burada da 50 var, 140. Burası da ikizkenar olduğu için 2x artı 140 eşittir 180. Buradan 2x eşittir 40 derece, x eşittir 20 derece olarak bulunur. Benim üçüncü sorumun cevabı arkadaşlarım C şıkkı çıkmış oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi x kaçtır? Eşit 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 verilmiş. Şimdi bir hatırlatma olarak size şöyle söyleyelim. Bir üçgende eğer baktınız ki aradaki açı 60, şu iki kenar eşitse ben bunu şöyle çizdiğim zaman buradaki oluşan üçgen bir eşkenar üçgendir. Alın size arkadaşlar B, şöyle DB'yi çizeyim. Al sana eşkenar üçgen. Demek ki burası 60 derecedir. Burası da 60 derecedir diyeceğiz. Peki diğerine bakalım. Burasıyla burası da birbirine eşit geldi hocam. Burası 65. 65 65 daha buraya 50 derece kaldı. 130 yapar. O zaman x eşittir 50 artı 60'tan 110 benim aradığım cevap olacaktır. Yani dördüncü sorumuzun cevabı D şıkkı çıkmış oldu. Geldik 5. sorumuza. ABC bir üçgen. Ondan sonra diyor ki BC ile arkadaşlar D'nin yani şöyle bakın. Şekil biraz güzel olmayabilir ama şöyle arkadaşlar şunu doğrusal kabul edeceğiz. Yani şurayla şuranın kesişimi K noktasıymış. Şurası K noktası. Peki ondan sonra KB ile yani şurasıyla AB bir çok güzel, çok basit bir soru olmuş galiba. Yani 90 70 galiba değil arkadaşlar. Çok basit. 20 burası 20. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit 40. 40 artı x 90 olması gerekiyor. O zaman benim cevabım 50 derece olarak bulunur. Beşinci sorumuzun cevabı hocam ne oldu? 50, yani C şıkkı çıkmış oldu.
Geldik 6. sorumuza. Şekildeki ABC, AC ve CDE eşkenar üçgendir. Buna göre demiş ki x kaç derecedir? Arkadaşlar bakın ben soruya baktığım zaman direkt cevabın kaç olduğunu, 120 olduğunu görebiliyorum. Neden? Şimdi bakın şurası eşkenar ya. Şurası eşit. Şurası eşit. Şurası eşit. Şurası eşit. Şurası eşit. Şurası eşit. Ve de arkadaşlarım şurası da eşittir. Tamam, güzel. O zaman ben şuradaki açılarımın bakın. Şuradaki açılarımın hepsinin 60'a 60 olduğunu biliyorum. 60, 60, 60. Peki buradaki açı 60 ya. Demek ki şurasıyla şurasını ben toplayacağım. Buyla bunu toplayacağım hocam. Burası nereye eşit olacak? Buraya. Demek ki burası 30'a 30. Bunun aynısı burada da var. O zaman burası da 30'a 30 ikizkenardan dolayı. Bakın arkadaşlarım. 30, 30 etti 60. 60 artı x 180'dir. X eşittir 120 derece olarak bulunur. Benim bu sorumun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu. Geldik 7. sorumuza. Bir düzlemde bir ABC üçgeninde AB ile AC diktir. Hemen dik olan bir üçgen çizelim. Şöyle. Şöyle çizdim. Bana demiş ki burası 90 derece. AB ile AC. Yani şurası A'dır. Şurası B'dir. Şurası da C'dir. Güzel. Arkadaşlarım diyor ki BC üzerinde bir tane D noktası alın diyor. D noktası alın diyor. Şurada bir D noktası. AB üzerinde de bir E noktası alın diyor. Aldık. Güzel, devam edelim. Sonra diyor ki AD ve ED'yi çiziniz diyor. Çizdik. AC yani şurası. AD şurası. Ondan sonra DE şurası ve arkadaşlar EB'de yani şurası. Bunlar hepsi birbirine eşit verilmiş. Güzel. Ondan sonra diyor ki buna göre BAD açısı kaç derecedir? Yani şuradaki açı benden isteniyor. Şimdi herhangi bir yerden mesela şuraya ben alfa diyorum. O zaman şurası da ikizkenardan alfa. Burası ne olur hocam? 2 alfa. O zaman burası da 2 alfa. 2 iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit 3 alfa. Burası da yine 3 alfa geldi. Hocam bakın alfa 3 alfa 4 alfa. 4 alfa artı 90 eşittir 180'den. 4 alfa eşittir 90. Benden ne istemiş? BAD. BAD 2 alfa istediği için ben direkt 2'ye böleyim arkadaşlar ve cevabımı 45 olarak bulurum. Benim bu sorumun cevabı D şıkkı çıkmış oldu. Tamam. Şekilleri çizin arkadaşlar. Sınavda kesinlikle çizim soruları geliyor. Geldik 8. sorumuza. Şekilde B tamam dik vermiş. Tamam. Benden istenen x nedir? Bunun iki çözüm yöntemi var. Arkadaşlar bu A noktası bir çember, yani şuradan şöyle bir tane çember geçebilir. Şöyle burası da merkez. A merkez olacak şekilde bir çember geçebilir. Hatta burası 135 derecedir. Cevap direkt 45'tir. Onu söyleyelim. Ama ben size ispatını yapacak şekilde arkadaşlar şöyle. Buraya ben A'ya A dedim.
Buraya da B'ye B dedim. Peki hocam dörtgenlerin iç açılar toplamı 360 değil mi? O zaman 2A artı 2B artı 90 eşittir 360. 2A artı 2B eşittir 270. A artı B eşittir 135 derece geldi. Bakın arkadaşlarım şuradan şuraya kadar 135 derece ise o zaman şuraya kaç derece kaldı? Tabii ki de 45 derece kaldı. Cevabımız bu soru için C şıkkı çıkmış oldu. Geldik 9. sorumuza. ABC eşkenar üçgen 20 derece verilmiş, benden istenilen x kaçtır? Şimdi arkadaşlarım ABC eşkenar üçgense şurası, şurası, şurası birbirine eşit. Şunları şuraya yazıyorum. AB eşittir AC, o da eşittir BC. Bir de bunlara bir de arkadaşlar AD ile BC de birbirine eşit vermiş. Demek ki bu AD de onlara eşit. O zaman şurada tatlı bir ikizkenar daha geldi. Tamam. Yani AD ile AC birbirine eşit çıktı. Güzel. Hocam buradaki açımız kaç derece zaten? 40 derece değil mi? Buradaki açımız zaten eşkenardan dolayı 60'tır. Tepe açısı 40 derece olan bir ikizkenar üçgende şurası 70'tir, şurası 70'tir. Yani 60 artı x 70 olması lazım. Cevabımız 10 derece olarak bulunur. Benim bu güzel sorumun da cevabı arkadaşlarım 10 derece olarak bulundu. Geldik kaçıncı sorumuza? 10. sorumuza. ABC bir üçgen, BAC bize arkadaşlar 25 derece vermiş. Benden istenilen CDE. Neredesin CD? CDE. Yani şu minik açı isteniyor. Şuradaki minik açı. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım şöyle güzel bir şey yapalım. Hocam burası 70 derece. Burası 55, demek ki şurası da 55 derece. Güzel. Demek ki burada bir ikizkenar yakaladım. Yani şurasıyla şurası hocam birbirine eşit. Güzel. Ondan sonra başka. Hocam burası başka ne verilmiş? 60 vermiş. Burası 55. Burası 70. Ondan sonra başka bir şey vermiş mi? 25. Burası arkadaşlar 70. Demek ki şuranın tamamı bakın 95. Demek ki şurası 85. Demek ki şu minik açı da 85. Bakın ikizkenar bir tane daha geldi. Şu açı 85. Şuranın tamamı da 85'ti. Demek ki bu da onlara eşit geldi. Bakın şimdi bir şey yakaladım. Demek ki D, B, E üçgeni eşkenar çıktı.
O zaman hocam burası 55'ti. Demek ki şu minik yere kaç derece kaldı? 5 derece kaldı. Tekrar edeyim arkadaşlarım bu soruyu. Şimdi bakın ilk başta ne yaptım? Burası 60, 10'da 70, burası 55, 55. Yani ilk önce şuraya da şurası ikizkenar geldi. 25, 70 ile 95, demek ki C açının tamamı 85. 10, 85, şuraya da 85 kaldı. Demek ki BE ile BC de birbirine ikizkenar geldi. Buradan arkadaşlar şu açımız artık, yani şu üçgenin artık ne olduğunu, bakın şurası da onlara eşit geldi ya. DBE üçgeni eşkenar çıktı. 55 artı şuradaki açımız 60 olması gerekiyordu. O zaman cevap 5 derece geldi. Yine geldik bir çizim sorusuna. Düzlemde tabanı BC olan bir ABC ikizkenar üçgeni. Çizelim ABC ikizkenar üçgenimizi. Çizim soruları önemli dedik. Şuraya A dedim. Şuraya B dedim. Şuraya da C dedim. Güzel. Sonra demiş ki ABC üçgenin dış bölgesinde DA eşittir DC. DA eşittir DC. Yani şurada şurasıyla şurası eşit olacak şekilde tamam, bir D noktası seçerek ADC ikizkenar üçgeni oluşuyor. Güzel. Şimdi bu da ikizkenardır. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar sırayla bir yerden başlayalım. Nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Şimdi tepe açısı 90 derece. Burası arkadaşlar 180 olacak ya. Şuradaki açımıza ne kadar? Bir de şurası 160 vermiş. Neresi? Şuradaki açımıza arkadaşlar. Şimdi ben buradan şuradan bir açı seçeyim. Tamam mı? Kendi kafama göre şuraya 2 alfa dedim. Hocam o zaman burası 90 eksi alfaya, burası da 90 eksi alfa geldi. Değil mi arkadaşlar? 180 olması lazım. Peki şuraya baktığımız zaman demiş ki BAC açısı. BAC açısıyla BAC açısı, yani şuraya 2 alfa dedik. ADC açısı, o zaman şuradaki açımız 160. Şuraya 160 eksi 2 alfa kaldı. Şu verilenlere göre. Peki ondan sonra burası o zaman ne olur? 10 artı alfa olur. Şurası da 10 artı alfa olur. Doğru mu canlar? Yani birbirini alfalar birbirini götürecek. 160 burada vardı. 20 burada. Tamam, güzel. Benden istenilen BDC. BC de özür diliyorum. Şuradaki açı benden isteniyor. Şuradan alfalar gitti. 90, 10 daha 100 yaptı. Yani benim bu sorumun cevabı da B şıkkı çıkmış oldu. Umarım anlaşılır oldu arkadaşlarım. Ben oraya 2 alfa verdim. 90 eksi alfa 90 eksi alfa 180 olması gerekiyordu. Ondan sonra burası 160 eksi 2 alfa ikizkenardan da 10 artı alfa 10 artı alfa alfalar gitsin diye bu şekilde bulduk.
Geldik son sorumuza. Bakalım son sorumuzda bize ne demiş. Arkadaşlarım yine AB ile AC'nin eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Bakın çizgiye çizgi eşite eşit. İkizkenar üçgende bakın. Arkadaşlar ben şunu şöyle çizdiğim zaman, şöyle çizdiğim zaman bakın buradaki açımız 20 derece ise şuradaki açımız da 20 derecedir. Bakın şurası ikizkenar. Bakın şöyle. İkizkenardan dolayı yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Hocam burası 40 derece ise 70'e 70 olması lazım. Demek ki şurası 50 olacak. Peki şuradaki üçgenle buradaki üçgende arkadaşlar yani burası da 20'dir. Burası da tabii ki de 50 derecedir. Yani benim bu sorumun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu. Tamam mı canlar? Evet, bu şekilde üçgende açıların birinci testi yani pardon ikizkenar üçgenle eşkenar üçgenin birinci testi ve ikinci testini sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.